Merhaba çocuklar. Matematik dersinde açılar konusunda açıların çizimini, ölçümünü öğrendik. Öğrendiğimizi düşünüyorum. Çünkü ödevler öyle gösteriyor. Beraberce soru çözme fırsatımız olmadı bu zorunlu tatil. Dolayısıyla diyorum ki hep beraber bu video üstünden soruları çözelim ve kontrol imkanımızı da kendi kendimize olsun karşılaştıralım. Bununla ilgili bir hazırlığım var. Bir ondaki sorulara bir bakalım istiyorum birlikte. Evet, birinci soruya bakalım. Diyor ki birinci soru, KLN bir dik açıdır diyor. KLN, KLN. Bakın dik açı işareti de burada. Şöyle şuradan gösterelim. Bakın şurada dik açı olduğunu gösteren işaret. Diyor ki MLN açısının ölçüsü. Bunun okunuşu şöyle. MLN açısının bu sesi ölçüsü diye okunur. Şunu ölçüsü diye okuyacağız. Tamam. MLN açısının ölçüsü ne kadar diyor bize? 50 derece olduğuna göre soru KLM açısı ne kadardır? KLM yani bize aslında şu açıyı vermiş. Ne kadar bu açı? 50 derece. Şu açıyı istiyor bizden. Maviyle alalım. Şu açıyı istiyor bizden. Şöyle boşlukta bırakmayalım. Biz ikisinin toplamını biliyoruz. Ne kadar ikisinin toplamı? Burayı soruyor bize. Burayı veriyor zaten 50. Bu ikisinin toplamı ne kadar? Dik açı ne kadardı? 90 derece. O halde 90 dereceden 50 dereceyi çıkarırsam geriye ne kalır? 40 derece. Ne o? KLM açısının ölçüsü. Yanına yazalım. KLM açısının ölçüsü ne kadar? 40 derece. Bu soruları çözdükçe pratik kazanacaksınız. Bunlar zaten ilk başta size verdiği neler diyelim? Alıştırmalar. Evet, devam edelim.
Siyahımızı alalım. ABC açısı bir doğru açıdır. Doğru açı neydi? Tam açının yarısıydı. Tam açı bir daireydi. Bir daireyi 360'a bölmüşler ve 360 parçadan birine derece demişlerdi. O halde yarısına kadar 360'ın 180, yani burada bahsettiği doğru açı 180 derece. Bu cepte. Buraya yazdık bunu. Ya şu sarı renkle gösterelim. Şurası ne kadar? 180 derece. Matematik problemlerini çözerken size ne diyordum? Özellikle geometride bunu artık yani muhakkak yapmanız gerekiyor. Okuyacağız, çizeceğiz ve öyle çözeceğiz. Geometri zaten baştan aşağı çizime dayalı olduğu için biraz daha rahat olacağız. İki açı verilmiş burada. Bunları da kırmızıyla verelim. Bakın şu açı 44 derece. Verilen açılardan biri şurası 44 derece. Unutmadan yazalım bunu üstüne siyahla. 44 derece. Diğerini de yeşille yapalım hadi. 38 derecede burası. İşte böyle. Bunu da yine siyahla yazalım. 38 derece. Ve tümünü vermiş bize. Tümü de kaç derece? Bakın buradan buraya 180 derece vermiştim. Bilinenler kullanılarak bilinmeyen ulaşılabilir. Bu bir pasta olsaydı bu pastanın kırmızı ve yeşil yerini yedik. Kalan kısmını bize soruyor. Aslında açı sorusundan çok bir çıkarma işlemi sorusu gibi. Kolay olan şey, yani 180'den teker teker çıkarabiliriz ama ikisinin toplamını 180 dereceden çıkarmak bizim için daha pratik olacağını düşünüyorum. 44 dereceye 38 dereceyi eklersek 8, 4 daha 12, elde 1, 4, 3 daha 7, 82 derece elde ediyor. Tümünden yani 180 dereceden doğru açıdan 82 dereceyi çıkarırsak geriye kalan da bize DBE açısını verecek. Bir bakalım. Burası 8, burası 9, burası 0, 98 derece. Yani burayı da ne renkle gösterebiliriz? Maviyi kullandık. Hadi şöyle gösterelim. Şuradan renkleri değiştirebiliyor muyuz burada? Şöyle uzun süre bir tıklayalım. Değiştirebiliyormuşuz. Şöyle iddialı bir renk seçelim şuraya. Bize sorduğu yer şurası. İşte 98 derecede burası. Emin olmak isterseniz üçünü birden toplayın. 180 bulacaksınız. Bir sonraki soruya geçiyoruz.
Bu da güzel bir soruya benziyor. ADE bir doğru açıdır. ADE bir doğru açı. Doğru açıyı biz ne olarak biliyorduk? 180 derece olarak. Bu cepte. Yani şurası ne kadar? 180 derece. Buna göre verilenleri vermiş. Şurayı vermiş. Şu kaç dereceydi çocuklar? Bakın. Şurada bir işaret var. Bu işaret neydi? Aferin. 90 dereceydi. 90 derece bir kere, o halde burası 90 derece ise 180'in yarısıydı 90. Geriye ne kalıyor? Diğer 90 da buraya kalıyor mu? Şu iddialı rengimizle de burayı da yapalım. Burası da 90 derece kalıyor mu? Evet. O halde bu 90 derecenin 22 derecesi şuradaysa, hemen çizdik. 22 derecesi buradaysa geriye ne kalır? Bu şurası kalır. Burayı nasıl buluruz? 90'dan 22'yi çıkaralım. 8. 8'den 2 çıkarsa 6. 68 derece olarak burayı buluruz. Bir sonraki soruya bakalım. Bunun tümü ne kadardı? Bir daha, hatta daha güzel çizelim. Bir dairemiz olsun elimizde. Şurada bakalım var mı daire? Bakın şurada var. Şu, pardon. Şunun bir daireyi 360 eş parçaya bölmüş ve her eş parçadan birine derece demiştik. Bunun tamamına 360 derece diyoruz. Öyle mi? Evet. Peki sadece şurası ne kadar? Verdiğine göre 83 derece. Peki kalanı ne kadar olur? 360'tan 83'ü çıkartırsak 7. 5'ten 8 çıkmıyor. 15'ten 8 çıkarsa 7. Çok çirkin yazdım. Güzel. 15'ten 8 çıkarsa 7. Geri geldik. Burada 2 kaldı. Aşağılık. 277 derece de şu kalan açıların toplamını bize verecektir. DEF açısının ölçüsü 140 derecedir diyor 5. DEF neresiymiş orası, bir hemen işaretleyelim unutmadan. DEF açısının ölçüsü 140, yani şunun hepsi ne kadar? 140. Kat problemi gibi. Birazcık daha büyüteyim, daha güzel yazayım. Bir dakika. Şöyle büyüttüm. 140 derecedir diyor.
Soru işareti olan yerleri bulun diyor. D, E, G, D, E, G. Şimdi bunun hepsi 140 ama diyor burada bir kat, iki kat, iki kat da burada. Toplam kaç kat var burada? 4 kat. Matematikteki kat problemlerini hatırlayın. Hani şöyle problemlerimiz vardı. Benim yaşım, annemin yaşı benim yaşımın 4 katıdır diyordu. Benimki bir kat, anneminki 4 kat. Elimizde kaç kat oluyordu? 5. Bunu da öyle düşünün. 2 tane birer kat, 2 kat var burada. 2 kat da yan tarafta var. Toplam ne kadar var? 4 kat. 4 katı 140 derece olan açı kaçtır? Ne yapacağız? 4 katı 140 ise bir katı ne kadar? Nasıl buluruz? Bir şeyden 4 tane var. 140 derece. Bir tanesini, doğru söyledin. Haklısın. Evet, bölme yapacağız. 140'ı 4'e böleceğiz. 4 kere 3 12 0. Özür dilerim. 0 değil. 2 20 5 kere 4 20 çıkardık mı? Evet, 0 0 kalıyor burada. Peki o halde bir kat ne kadarmış? Bir kat 35 dereceymiş. Bize neyi soruyor? DEG açısını soruyor. DEG bir kat. O zaman ne kadar burası? 35 derece. Başka HEF'yi soruyor. HEF 2 kat, 2 tane de 35 ne eder? 35 çarpı 2 70 eder. Evet. Burayı çözdük. Çözüm nereden baksan 15 dakika sürmüş. Birazcık kısaltabiliriz belki diye düşünüyorum ama ne olursa olsun yine bu şekilde çözümlerimiz devam edecek. Aklınıza takılan ne varsa videoyu tekrar tekrar izleyin. Anlamadığınız şeyi bana sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.